Sevgi temellerinden arşa kadar uzanır. İki gönül karanlıkta hak nuruyla nurlanır. Mabet kadar mukaddes sayılırken aile, yıkılan bir yuvadan arş-ı Rahman sallanır. Aziz kardeşlerim, aile konulu bir yeni video ile beraberiz. Böyle güzel konuları dinlemek istiyor ve öğrenmek istiyorsanız abone ve beğenilerle inşallah e, videolarımı destekleyiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, İslam kültürüyle aileye bakılmanın, aileyi değerlendirmenin önemi üzerinde duracağız. Zira değerli kardeşlerim, aile mefhumumuz, en kıymetli kalamız gün geçtikçe zir-i zeber olmaktadır. Dağılmaktadır, yıkılmaktadır, zarar görmektedir. Özellikle yuvamızı, efendim hanelerimizi, cennetin küçük bir misali olan aile yuvalarımızı devlet ve millet düşmanları, İslam düşmanları maalesef tarumar etmek için adeta planlı bir şekilde çalışıyorlar. Çok değerli kardeşlerim, İngilizler merak etmişler. Osmanlı İmparatorluğu altı yüz otuz bir yıl neden devam etti? Nasıl, hangi güç üzerine, hangi nedenle, hangi manevi bir güç onları tuttu? Sebebi nedir diye araştırıyorlar ve neticesi itibariyle iki kanıya varıyorlar. Birincisi, Osmanlı ailesi, Müslüman Türk ailesi çok sağlam bir temel esas üzerine oturmuştur. O kaleye kralların, en güçlü kralların, orduların girmesi imkansız birdir. İmkansız bir efendim sağlam bir, muhkem bir kale şeklindedir değerli kardeşlerim. İkincisi, ikincisi ahilik ve yardımlaşma teşkilatı gibi bir kardeşi iflas eden, işi bozulan bir Müslümanın diğer kardeşleri akşam dükkanını malla dolduruyorlar. Ertesi gün onu tekrar ticarete devam ettiriyorlardı. Bu iki ince anlayış işte altı yüz otuz bir yıl Osmanlı İmparatorluğu'nun devam etmesine neden olmuştur. Değerli kardeşlerim, onun için Hristiyanlar, gayrimüslimler derler ki Müslüman Türk'ün ailesi çok sağlamdır, kolaylıkla yıkılmaz. Eğer Müslüman Türk'ü biz dağıtmak, perişan etmek istiyor ve ulvi değerlerinden vazgeçirmek istiyorsak, onların en başta aile yuvasını tarumar etmeliyiz. Aile yuvasını zayıflatıp o güzel mefhumlarını, o mukaddes inanışlarını yok ederek kendi memleketimizdeki aile anlayışına çevirmedikten sonra biz Müslümanlara, Müslüman Türklere bir şey yapamayız diyerek karar almışlardır.
Çok kıymetli kardeşlerim, hatta ve hatta hatta ve hatta Yunanistan'da son devirlerde Yunanistan'da yapılan güzellik yarışmasında üçüncü olan kızımızı maalesef Yahudi Jüri Başkanı tarafından birinci ilan ederek kadehleri kaldırıp Osmanlı'dan intikamımızı böyle aldık diyerek orada gülerek şen şakrak bir şekilde bizim tarihimize dil uzatarak ecdadımızı adeta efendim adeta kızmışlar, kızgınlıklarını belli etmişlerdir. Çok değerli kardeşlerim, aileye İslam kültürüyle bakmak, ailenin sağlam olması nispetinde oradan sağlam ürünler ortaya çıkacaktır. Eğer bir ailede İslami esas ve temellere göre hareket ediliyorsa, o aile Müslümanın sığınağı, tahassungahı ve korunacağı adeta dünyadaki cennetin küçük bir numunesi olan küçük özel bir cennetidir. Bu cennetten öyle güzel mallar üretilir, öyle güzel evlatlar, öyle güzel nesiller yetiştirilir ki işte belki Osmanlı İmparatorluğu'ndan daha fazla devam edecek olan, binlerce yıl devam edecek olan altın güzel insanların, altın gibi insanların, güzel nesillerin, inançlı nesillerin kuracağı devletler ancak böyle sağlam ailelerden yetişir değerli kardeşlerim. Öyleyse aileye İslam mefhumuyla bakmak. Bir örnek daha vererek konuyu anlatmak istiyorum. Küçük çocuk, küçük oğlumun lise yıllarında okuduğu zaman şöyle bir sözünü işittim. Baba, öğretmenimiz anlattı. Falanca televizyon ismini vermiyorum, kurulmuş, kurarken sahibi yemin etmiş. Türkiye'de Müslüman ailesi bırakmayacağım, hepsini tarumar edeceğim, yıkacağım diyerek bu niyetle bir televizyon kurmuş ve hala televizyon bu televizyon faaliyetine devam etmektedir. Görüyorsunuz kardeşlerim, televizyonların çoğunda bizim aile yapımızda uymayan, ahlakı değerlerimizi perişan eden her türlü yaşantı şekilleri adeta bizlere normal gibi gösterilerek, normal bir şekilde anlatılarak bizlere ünsiyetle alıştıra alıştıra efendim yavaş yavaş yuvalarımız, aile yuvalarımız perişan ediliyor. Görüyorsunuz artık gerçekten de her Müslümanın sıkıntıları vardır. Ailesinde olan sıkıntılar hep bu muhkem kaleyi yıkmak için yapılan çalışmaların neticesinde ortaya çıkan zehirli kalıntılardır değerli kardeşlerim. Onun için uyanmak zorundayız. Aile efradımızı, o aile efradımızı öyle güzel sağlam yetiştirmeliyiz ki o yuvadan ancak ve ancak Allah rızasından başka bir şey düşünmeyen tertemiz nesiller ortaya çıksın.
Burada annelere, evin hanımlarına, validelere çok iş düşmektedir. Zira onlar çocuklarının ilk muallimleridir. Annenin bilgisi, görgüsü, dini vecibeleri çok güzel, sağlam olursa çocuk efendim mermere, mermere yazılmış, kazınmayan bilgileri, kendi öğrendiği bilgiler hayat boyunca aklından çıksa bile annesine öğrendiği sanki mermere nakşedilmiş gibi o bilgiler, o güzel, ulvi, mukaddes değerlere saygılı anneler tarafından verilmiş olacaktır. İşte bu annelerin eli ayağı öpülecek, cennet bunların ayağını, ayağının altında olan annelerdir ki yuvalarımızda bu annelerin görevi gerçekten mühimdir. Şimdi öyle demiyorlar. Şimdi diyorlar ki nesillerimizi bozdular, insanların boz. Ben köle miyim diyor. Ben köle miyim diyor evin hanımım. Diyor, bunları duyuyoruz, işitiyoruz. Sıkıntı çok büyük değerli kardeşlerim. Köle miyim diyor. Evimde çamaşır, bulaşık falan falan. Kardeşim sen köle değilsin. Senin evinde yaptığın bu hareketlerin hepsi büyük bir cihattır. Allah'ın indinde öyle büyük sevaptır ki bu kişinin değerini yükselten en büyük sevaplar arasında Heytemi'nin Ceva, Cevahir ismi kitabında, hadis kitabında bu konuya işaret edilmektedir. Amel-i salihanın en güzeli evde geçim derdiyle, maişet derdiyle çocuklarının çilesini çeken ve çocuklarını geçindirmek için gece gündüz uğraşan insanların, anne babanın, validelerin ve babalar, valideynin, anne babanın sıkıntıları yarın amel defteri tartılırken en yüksek sevaplar arasında görülecektir. Kölelik değil, bu şereftir, itibardır. Zira, zira değerli kardeşlerim, insanın hanımı evinin de sultanıdır, çocuklarının da sultanıdır, cennetin de adeta temel taşıdır. Öyleyse değerli kardeşim, köle, bu feminist diye geçilen adeta kadınları, Müslüman kadınları köle gibi görüp öyle aldatıp bu şekilde onların kafalarını, zihinlerini, ahlakını bozmaya çalışan zihniyetin ortaya koyduğu tabloda artık yavaş yavaş huzurlu bir hiçbir evin kalmadığını görüyoruz. Maalesef ve maalesef insanlar bunlara inanarak, aldanarak, bu aldandıkları neticesinde ise yuvalarını zir zöber ederek adeta boşanmak için mahkemelere sıraya girmektedirler değerli kardeşlerim. Bu mudur? Halbuki Rabbül Alemin ve Tekaddes Hazretlerinin en beğenmediği, en uzak gördüğü helal bu boşanma olayıdır ki cümlemizin, dersimizin başında da söyledik. Yıkılan bir yuvadan Arş-ı Rahman sallanır. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem kendisine sorular soran, sorular soran bir kadına verdiği cevapta onları cevaplandırdı ve dedi ki, kocanla eşinle aran nasıl? Aran nasıl? Durumunuz nasıldır?
Elimden kadıncağız cevap verdi. Elimden geldiği kadar evimin huzurunu sağlamaya çalışıyorum ya Resulallah deyince. Aman dedi, dikkat et. Senin cennetin de ondadır ve cehennemin de ondadır. Bu yalnız kadınlar için değil, erkekler için de geçerlidir değerli kardeşlerim. Cenneti de cehennemi de insanın evinde yetişir. Zira bizim evimiz, hanelerimiz, yuvalarımız, Müslüman kardeşlerimizin, Müslümanların, inananların aileleri. Burada hem dünya hayatını hem de ahiret hayatı, cenneti kazandırmak için bize bir efendim bir karar yeridir, bir imtihan yeridir, bir başlangıç yeridir. Adeta cennetin ve cehennemin küçük çekirdekleri, numuneleri evlerimizde yaşanmaktadır. İslami kültürle, güzel inanışlarla evini tezyin eden, çocuklarını yetiştiren ailelerin cennetin çekirdeğini evinde yetiştirdiğini, cennet ağacının çekirdeğini, tohumunu evinde attığını görmekteyiz. Tersini ise söylemek istemiyorum değerli kardeşlerim. Allah cümlemize akıl, fikir, izan ve anlayış versin çok kıymetli kardeşlerim. Aileye, evet, insanın, insanın öyle Peygamberimiz öyle diyor. İnsanın çektiği hatalar, ailesini geçindirmek için çektiği çileler, ızdıraplar, verdiği mücadeleler, helal lokma peşinde koşması bazı günahların, affedilemeyecek olan bazı günahların affına vesile olur. Bir de şöyle diyelim, öyle bazı günahlar, özel günahlar vardır ki kişinin bu günahları ancak ailenin geçim derdini çekmesiyle mümkün olacaktır. Değerli kardeşlerim, evimizin sultanı olan eşlerimizin, hanımlarımızın için Peygamberimiz Muhammed Mustafa yine tergip, terhip hadisli kitaplarında şöyle buyuruyor. Diyor ki, kadın evinin bekçisidir. O İzâ mer'etül hamseha İzâ, İzâ mer'etül hamseha şeh ve sâmet şehra İzâ salletül mer'etü İzâ salletül mer'etu hamseha ve sâmet şehraha ve itaat zevceha ve hafizet ferceha. Yani kadın beş vakit namazını kılar ve orucunu tutar ve kocasına itaat eder ve kötülüklerden kendi namus ve şerefini korursa ona derler ki buyurun cennete derler. Yani yine değerli kardeşlerim, bu hadis kitaplarından öğrendiğimize göre Yüce Peygamberimiz öyle diyor. Kadın bu görevlerini yerine getirdiği zaman kocası da aynen tersinde düşünebiliriz. Kocası ve hanımı birbirinden memnun olan eşlerin, eşlerin yarın ruz-u mahşerde Ey kadın, ey namuslu, yuvanın şerefini, haysiyetini, huzurunu korumak için sabreden kadın, sen aldığın, yaptığın bu mücadele neticesinde kıldığın namazla, ettiğin itaatle ve namusunu ve şerefini korumak, yuvanın devamını sağlamak için verdiğin mücadelenin neticesinde Allah'ın mükafatı sanadır. Buyurun, cennetin hangi kapısından girmek istiyorsan cennetler senin olsun diyorlar ve denecektir değerli kardeşlerim. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, kadının yaptığı evdeki çalışmalarından dolayı kendisine köle misin sen efendim, sen şu musun bu musun demek, bu zihniyet adeta İslam'ın güzel ailelerini yıkmaya yönelik çalışmalardan ortaya çıkan adeta tahrip kalıplarıdır, yanlış fikirlerdir, bozulmuş, bozuk, zehirli fikirlerdir değerli kardeşlerim. Bunlardan sakınmak durumundayız. Zira, zira eğer neslimizin güzel devam etmesini, milletimizin ebediyen var olmasını, kıyamete kadar efendim milletimizin ve devletimizin devam etmesini istiyorsak, böyle güzel inançlı nesillerle ancak bu mümkündür. Aksi takdirde görüyorsunuz tarihte yok olup silinip giden bir sürü devletler vardır. Bunların gayeleri yalnızca ve yalnızca dünya hayatının üstün ve daha güzel yaşamını temin için uğra- verdikleri uğraşlar neticesinde ahireti hiç hatırına getirmediklerinden dolayı değerli kardeşlerim yok olup perişan olup gitmişlerdir. Öyleyse Müslümanlık, Müslümanlık insanlık için bir kurtuluş, bir sefine gemisidir. Öyleyse ne mutlu, ne mutlu o kocaya ki dindar olan hanımını, eşini taklit ediyor. Onun gibi dindar olmak istiyor. Ebedi hayatında onu kaybetmek istemiyor. Ne mutlu ki, ne bahtiyardır ki o kadın ki dindar olan zevcesinin kocasını taklit ediyor. Onun gibi dindar olmak istiyor, yaşamak istiyor ve onu kaybetmemek istiyor. Değerli kardeşlerim, yazıklar olsun o kocaya ki, efendim dindar, yazıklar olsun o kocaya ki fıska giren, namazını, niyazını terk eden, yapmayan, İslami yaşantıya sırt çeviren ailesine ona uyuyor, o da onun gibi bozuluyor gidiyor. Ne yazıklar olsun ki o kadına ki o da sarhoş, serkeş ve dinden imandan habersiz olan eşini, kocasını taklit ediyor. Ona sesini çıkarmıyor. Sen niçin böyle yapıyorsun demiyor. Onu önlemeye çalışmıyor. Yazıklar olsun, veil olsun, binlerce yazıklar olsun ki o karı ve kocaya ki birbirlerinin fasıklıklarına, günahlarına, ya işledikleri cürümlere ses çıkarmıyorlar, göz yumuyorlar, razı oluyorlar. Birbirlerinin cehenneme atılmasına, ateşe atılmasına adeta destekçi oluyorlar. Yazıklar olsun onlara. O cennetler, o cennetler onlara haramdır. Onlar cennet yüzü görmeyeceklerdir. Çünkü birbirlerinin ateşe atılmasını destekliyorlar, rıza gösteriyorlar.
İşte böyle bir yuvadan ne çıkar değerli kardeşlerim? Sevgiden, merhametten, insanlıktan, imandan, izandan yoksun nesiller çıkar. Tahrip kalıpları adeta terörizme varan, efendim merhametsiz ruhlardan ortaya çıkan Yecüc Macüc tayfesinin ortaya çıkmasına neden olur bu durum. Öyleyse değerli kardeşlerim, bizler inanan kimseler olarak ayet-i kerimeye göre ala sururun mütekabilin, cennette köşklere, sedirlere karşılıklı otururlar. Dünya hayatını birbirine naklederler. İnancına sahip olan insanlar dünyada işte cenneti kazanmak için aile yuvasını cennetin küçük bir numunesi haline getirmek, sırf Allah rızası için getirip burada güzel nesiller yetiştirerek kendileri adeta hem dünyalarını hem ahiretlerini mamur ederek cenneti alayı kazanma yeri olarak ailelerini, yuvalarını böyle korumak durumundadırlar. Çok kıymetli kardeşlerim, bunları yapamıyorsak, yapmıyorsak bu bizim cehaletimizdendir. Bir an evvel hem dünyada hem ahirette huzur bulmak istiyorsak şayet, şayet değerli kardeşlerim, öyle bir efendim çalışmamız lazım. Öyle bir güzellik yapmamız lazım ki evimiz neşeyle dolsun, huzurla dolsun, sonumuz hayır olsun, milletimiz var olsun. Ve şimdi değerli kardeşlerim, bakınız, yuvaların devamı için iman esasları lazım. Gerçek iman sahibi bir insan eşinin ihtiyarladıkça bozulan suretine bakmaz. Onun gerçek güzelliğine bakar, kalp güzelliğine bakar, ruh güzelliğine bakar. Gençliğinde nasıl evinde huzurlu bir ona huzur ve mutluluk verdiyse onun hatırı için ona sabreder. Ve değerli kardeşlerim, her şey böyle başlar başlar iken herkes birbirine candır, canandır. Lakin mühim olan nedir biliyor musunuz? Renkler soldukça, ihtiyarlandıkça, yaşlandıkça sevmeye devam etmek, sevgiye, saygıya devam etmek, sırf rıza ilahi için Allah'ın cennet bahçelerinde buluşup tekrar dünya hayatının güzelliklerini orada birbirlerine anlatabilmek için bu dünya hayatını bize cennete çeviren aile yapımızı sapasağlam tutmak zorundayız. Zira kurtuluşumuz, devamımız, yaşantımız buna bağlıdır. Aksi takdirde değerli kardeşlerim, dünyanın efendim şu efendim müziç kötü milletleri ve ne olduğu belirsiz, nesli kesik, karışık, adeta terörizme bulaşmış nesilleri gibi perişan bir millet olarak tarihten silinebilme tehlikesi vardır. Rabbim ilelebet, ila yevmil kıyamet milletimizi var eylesin, milletimize güzellikler versin. Değerli kardeşlerim, yine Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurur.
Hayrukum hayrukum linisaihi ene hayrukum linisai. Hayırlı olun, eşlerinizde hayırlı olun, çok hayırlı olun. Çünkü sizin içinizde eşlerine en hayırlı olan benim diyerek Müslüman aile yapısının, aile yuvasının gerçek temeller üzerine oturup oradan gerçek müminler ortaya çıkmasını Peygamberimiz bizlere bu şekilde sağlık ve sağlık vermekte ve bizlere örnek vermektedir. Rabbim onun yolunda yürümeyi, onun ümmetiyle haşır neşir olabilmeyi, gerçekten ona ümmet olabilmeyi, rıza ilahiye sahip vasıl olabilmeyi Rabbim hepimize nasip-i müyesser eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke en inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.